Arkadaşlar merhaba.
Bakın bana.
Ay prensesim, çok güzel olmuşsun. Ben de sana kefir getirmiştim.
A köpek köpek köpek.
Gel otur şöyle, gel bakalım. Güzel mi kefir? İdil, ben bu kefiri sihirli bir karışımla yaptım. Şimdi ne olacak sana biliyor musun? Sen çilek tavşana dönüştü. İşte gördüğünüz gibi İdil tavşan oldu. <laughs> İdil, artık sen yaramazlık yaptığında sana direkt kefiri vereceğim. Ve böyle sus pus oturacaksın. Ya işte böyle, sen beni dinlemezsen böyle yaparım ben seni. Al biraz iç, kendine gel, bak şimdi konuşalım. Evet, gördüğün gibi geri geldin. Ne oldu sana? Hiçbir şey fark ettin mi? Ne oldu? Ben seni tavşan yaptım. Çilek tavşan yaptım hem de. Sen ne yaptığını anladın mı? Ne olduğunu anladın mı? Ne oldu peki sence? Çileğe dönüştün tavşana, çilek tavşana. Bakayım. Aa, bitecek bitecek, hepsini içme. Bir daha seni çeviremem yoksa.
Niye?
Sen yaramazlık yaptığında artık seni direkt tavşan yapacağım.
Ya.
Kefir içeceksin, tavşan olacaksın.
Hayır.
İç bir daha bakayım. <laughs> İşte bu demiştim ben sana. Ya ay İdil, kefiri bitirdin mi? Yoksa böyle kalırsın ha. Ne yaparım ben sonra? Al bunu iç de kendine gel. Bir daha yapmayacağım. İç kızım. İç iç. Evet, gördüğün gibi. Daha içme, bir daha tavşan olursun ve geri dönemezsin. Bitmek üzere bak. Bak ben sana söyleyeyim, böyle içme. <gasps> Kefir bitti. Şimdi tavşan olunca ne yapacağız? Ben sana dedim bak, yine tavşan oldun ve kefir bitti. Nasıl ben seni eski haline getireceğim İdil? Hiç düşünmüyor bu kız ya. Ne yapacağım ben? Hiç dibinde falan kaldı mı acaba ya? Azıcık içse de. İdil, ne yapacağız İdil? Ben sana içme dedim ya. Tavşan oldun kaldın burada. Of İdil. Bir dakika bakayım. Heh, iyi, az bir şey varmış. Al kızım, hemen bunu iç tavşancık. Şöyle kapatayım. İç canım, kendine gel. Bir daha da yok, tamam mı? İç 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 iç. Ver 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 ver. <laughs> Bitti, daha bitti. Bunu da içersen bir daha tavşan olursun ve seni geri döndüremem. Tamam mı?
Dendiri.
Şimdi oyununu oynamaya gidebiliriz. Yaramazlık yaparsan direkt seni tavşan yaparım. Tamam mı?
Hayır.
Tamam mı?
Tamam tartılmayın.
Bir daha yaramazlık yapmayacağım diyeceksin.
Sen Sen olmak ister.
Hayır, tavşan olmak istiyorum değil. Bir daha yaramazlık yapmıyorum anneciğim diyeceksin.
Hayır, sen olmak ister.
Ya bu kız tavşan olmak istiyor ya. Olmaz. Evet, söylüyorum.
Daha yapma.
İdil.
Daha yapma. Daha yapma. Daha başlama.
Evet, şimdi İdil başlıyor. Pembe. İkra sarı. İdil bakmıyor. İdil ee, pudra rengi. Basabildi mi? Hayır, su yeşiline bastın.
Bu buna bas.
Yanlış. Ya <laughs> İkra hmm, mavi.
Ya anne.
Ne oldu?
Çok sıkılıyorum.
<laughs>
<laughs> Sıkılıyorum.
Hadi o zaman saklambaç oynayın.
Alıyor mu? Cam. Saklanmam. Hadi gelin. Verdim ben. Çek hadi.
Çekiyorum ben.
Var mı?
Çekiyorum. Yum gözünü yum.
Hadi gelin.
Tamam İdil ebesin, hadi yum gözünü, İkra saklansın. Seslice sayacaksın, bakma, arkanı dön. İdil. Hadi bul İkra'yı, tamam. İkra'ya hep Zehra diyor. <laughs> Nereye gitti bu kız? Yok mu? Nerede? Aa, geliyor geliyor geliyor. Ay ay yavaş yavaş. Hemen kaldır İkra arkadaşını. Acil yardım, müdahale. Yavaş. Gel şimdi bakalım. Doktor gelecek şimdi.
Geldim. Ne oldu?
<laughs>
Aslanın hangisi?
Burada hastamız. Muayene eder misin?
İlk önce yapması gerek.
Tam yatıyor. Neren acıdı göster <laughs> doktora.
Neden acıdı? Sesi. Tamam, gayet bir şey yok.
Tamam, şimdi oyuna devam edebilir mi?
Yere bandı saralım. Yere bandı sardık.
Tamam. İyileştin miydi?
Hayır. Hayır. Sardık.
Geçti.
Sardık. Sardık.
Devam mı?
Ne sonra?
Yavaş. İn, in, aşağı in, aşağı in, düşersin.
Evet.
Tamam.
Ben de yiyeceğim.
Hadi. Şimdi İdil saklansın şimdi. Hadi.
Gidin sen.
Hadi yum gözünü, koşmadan oynayın.
Ne?
İdil şimdi sen saklan.
Nerede?
Bir say.
Yum gözünü İkra.
Niye? Çünkü sen
Oynuyor musunuz? Kapatıyorum.
Hayır, hayır.
Yum gözünü İdil de saklansın.
Senden var. Hadi.
Yine İdil yumuyor.
Dur, gelin. Bir daha.
Say ama İdil, birden beşe kadar say. Bir, iki. Bilmiyor musun? Bir, iki, üç biliyorsun ya. Saymadan gitti. Hı?
Beyin hücreleri ölüyor, kafa kafa vuruyorlar.
<laughs> İkisi kardeşler değil mi? Ne güzel arkadaş gibi. İdil koşma. <laughs> Burasıydı, yanlış yere ebeledin.
Hadi sayın.
Hadi bitti bu oyun.
Ben sayıyorum. Ben de böyle yapayım. Sayıyorum.
Yerden.
Bak. Hadi sayıyorum. Bir, iki, üç, dört.
Hayır hayır hayır, dışarı çıkmak yok. Ama öyle olmaz. Duvara döneceksin İkra.
Böyle yapacağım. Sonra oynayacağım. Tamam mı? Hadi oraya. Tamam.